Minecraft oynuyoruz.
Evet. Arkadaşlar bu arada Mete'nin video kanalına girdim.
Lan
Bu seri olacak tabii ki de. Ama 4 gün olabilir seri.
5 5 şey bölüm.
Oğlum senin zaten 2 şeyin videon var şu an.
Evet, 3. video bu. 3. bölüm hatta.
Tamam. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın iki kanala da.
Evet. Evet, iki kanala da like atıp abone olun.
Zaten linkini yazacağım.
Evet. Etiketleyeceğiz. Oradan kanallara gidebilirsiniz. Kapıyı bug'a mı sokmaya çalışıyorsun?
Arkadaşlar bu arada pardon. Biraz sesim, bu ters maske ne alaka? Neyse.
<laughs>
Evet arkadaşlar şu anda <laughs> bayağı uzattım ama. Sen kaseleri falan almamışsın.
Unuttum ben onları almayı ya.
Geçenki bölümde arkadaşlar yaptım. Tabi siz görmediniz de bu kanalda. Biz Mete'nin kanalına çektik.
Evet. Evet, benim kanalımda da seriyi izleyebilirsiniz.
Yani evet arkadaşlar aynı seri. Bir fark yok.
Evet.
Şimdi Mete ne yapalım?
Ne yapalım?
Bilmiyorum. Şu koyunları öldür de yukarıda. Üstüne sol sol sol.
Hangi sol ha? Tamam. <laughs> Hangi sol? Mükemmel Türkçe.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Zenci koluna bakarsan ne görür? Ne görür sence Mete?
Ne görür?
Karakol. Karakol.
Üşüdüm ya.
<laughs>
Sus, üşüdüm.
Adamılısı. Arkadaşlar bu videoya tam tamına 10 like gelmesini istiyorum. Mete'nin kanalına da benim kanalıma da.
Evet.
10 like.
Geçen videoya 5 gelmedi. Bu videoya 10 gelir inşallah.
İnşallah. At.
Ne atayım?
Yün.
Ha, bir de bu var.
Zort.
Pardon.
Şimdi bak. Arkadaşlar özür dileyerek Mete'yi vurmak istiyorum. Mavi boya getirsene bana.
Emredersiniz. Emredersiniz. Ama ben açlık. Vurma vurma. Bak zehirlen açlık efekti geldi ya.
Oğlum mavi çiçeklerin yanından geçiyorum, mavi boya getir diyorum bana. Aa, bir tane de burada unuttum.
Emredersiniz komutanım. Emrettim, niye getirmiyor?
Çok komik ha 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 ha.
Şaka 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 şaka. Korkma. Şaka şaka. Nasıl yani?
Oğlum ben çok... Beni öldürsene ya, koşamıyorum zaten, açlık efekti de geldi. Öldür beni. Öldür. Öldür beni.
Bekle lan. Bir şey yap. Ha. Yürü.
Oh tamam. Vallahi rahatladım. Oh. Bunu özel olarak mı yaptın?
Oğlum
Niye şuraya koymadın?
dün akşam zaten yendik.
Mükemmel bir tasarım.
Arkadaşlar Galatasaray Fenerbahçe maçını izlediniz mi? Fener'e çaktık.
Çok komik. Ha ha ha. Ben ağaç kırmaya gidiyorum. He, sende yün kaldı mı?
Yok.
Tamam.
Vallahi yok abi.
Ağaç kıralım. Maden girişi yapalım bir tane.
<laughs> Hiçbir şey yok arkadaşlar burada. Gel lan buraya. Arkadaşlar sakın linçlemeyin ha.
Ne oldu ki?
Ya, yavru koyun vardı.
He.
Koyunun annesini öldürdüm. Koyunla böyle bakışıyoruz aynı.
<laughs> Ne kadar cani bir kişisin sen.
Arkadaşlar linçlemeyin sakın. Özür dilerim. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Şaka şaka. Giriş değil ha, sakın. Yanlış anlamayın. Kaydı açma. <laughs>
Tavuk. Geçen videoda bir tane mağara bulmuştuk da.
Mete, sana bir şey göstereyim mi?
Hı. Göster.
Bak şimdi şu meşaleyi şuraya koyuyorsun. Dur. Dur. Hayır, meşalemi niye kırdın? Neden? Hayır kırma, dur.
<laughs>
Komik mi?
Evet.
Komik mi?
Evet komik.
Komik mi?
Evet. Evet, evet.
Çok komik.
<laughs> Evet.
İki kalbim kaldı.
Tamam. Gel buraya. <laughs>
Help me please.
Acımayacak.
Help me.
Acımayacak, gel buraya.
<laughs>
<laughs> Acım. Gel gel. <laughs>
Gider misin? Alo. Eve uyurmaya gidiyorum.
Gitmeyeceğim. Gel. <laughs> Açmayacak envanterini.
Arkadaşlar bir anda Menant'a dönmem yok mu? Şaka şaka. Gider misin? Evi kaybettik.
<laughs> Kaybetmedik tam solumuzda. Lan acıktım.
Arkadaşlar bu arada ben speedrun oyuncusuyum.
Nereye kadar çıkacağım? Çok merak ediyorum. Tıkandın orada.
Sen de mi geleceksin?
Evet.
Tamam, gelebilirsin.
Menant'a döndü. Ben gidiyorum.
Adam ol öyle götürürler işte. <laughs> Hadi bay bay.
Video uzayacak diye yaptım. Yakalayayım mı seni hadi? Gelsene.
Hadi yakala. Hadi. Hadi gel yakala hadi. Allah aşkına yakalarsan sana 1000 lira.
Nakit alırım ama.
Nakit veremem şu an.
<laughs>
Hadi. Hani yakalayacaktın? Oha Mete sen de var ya. Bir yakalayacağım şeyine.
Hadi gel de eve görelim.
Ne oldu?
Hadi.
Geleyim mi?
Gel.
Tamam bekle lan. Şurada demir.
Demir mi gördün?
Oo, zümrüt.
Zümrüt mü? Kırabilecek demir kazman var mı?
Hep senin yüzünden oldu.
Ne oldu?
Kırdım.
Neyi?
Cumhurtu.
Cumhurtu. Mükemmel Türkçe.
Arkadaşlar şimdi şurada kendimi boğuyorum. Eve geliyorum.
<laughs>
Mete ile dövüş keyfi.
Mete ile dövüş keyfi. Ne yapmayın? Boğulana kadar oho akşam olur ki.
Bu neydi lan?
Sese bakın.
Bekle şu an vurursan. Şu an vurursam gelmiyor.
Geleceksin şimdi. Geleceksin sen.
Yürü ya.
Üf tamam.
Git.
Al gittim.
Git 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 git.
Lan eğildim. <laughs> Ay yarım kalp.
Oh, yarım kalpte kurtulduk arkadaşlar. Sakın çaktırmayın.
<laughs> Ya hani yarı kalptin lan yalancı. <laughs> Uyu hadi.
Abi.
Öldüreceksin, eline ne geçecek? Uyu hadi. Ya mal mısın sen? Oğlum bak nerede doğdum senin yüzünden ya.
Hadi gel kapış.
Sus uyu. Uyu.
Anca orada uyu.
Sus. Oğlum. Çekil. Ya çekil diyorum ya. Kır şunları.
Olur mu?
Vurmuyor. Sen şey yapıyorsun. Koyulmuyor, çekil. Tamam. 1, 2, 3, 4 tane kaldı.
Tamam, bir tane yün var chest'te.
Tamam, bende de bir tane var. Ver bakayım o bir taneyi.
Chest'te.
Ver senin ben.
Tamam, bende iki tane şey var. İki tane daha şey getirdim.
Tamam.
Ama sen nasıl maviye boyuyorsun onu?
Boyarım ben.
Her 8 tane yok değil ama.
8 taneye gerek yok ki.
He, sen ilk yünleri boyuyorsun.
Evet. Oğlum daha kolay değil mi?
Oğlum, hayır oğlum, bir tane şeye bak orada 8 tane şey bir tane boyaya şey denk geliyor.
Hiçbir şey anlamadım.
Şimdi halılar var ya. Bak anlatıyorum.
He.
Halılar şöyle bak gösteriyor musun?
8 tane boyaya denk geliyor.
Hayır bak şöyle. 8 tane boyaya denk gelmiyor. Bir boyaya 8 tane halıyı koyuyorsun. Boyamaktan şey ama bizde mavi şey olduğu için sıkıntı yok. Şöyle yapacağım. Çekil.
Evet, yatınca dur gece yap bakalım.
Bu
Pardon, yanlışlıkla vurdum. Gece yap, gece gece gece.
tamamdır. Arkadaşlar. Şimdilik yatalım bir.
Evet.
İçini ooo çok güzel duruyor. Arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Evimiz şöyle.
Evet.
Bir dahaki bölümde şu içeriden şöyle yukarı doğru dönmeli bir merdiven yaparız.
Evet.
Görüşürüz. Bay bay.